Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerin karşınızda yepyeni bir yöntemle dersimizi işleyeceğiz. Fakat neden böyle bir yöntemi seçtik? Bildiğiniz üzere bu aralar kulağınıza sıkça söyleniyor, geliyor, duyuluyor. Koronavirüsten dolayı dünyamızda büyük bir sorun yaşanıyor. Bu sorundan dolayı sınıflarımızda dersimizi işlemiyoruz. Bu nedenle uzaktan eğitim yaparak sizin eğitim hayatınızı devam ettir- devam ettirmenizi sağlıyoruz. Şimdi ilk olarak bunları söyledikten sonra bugün işleyeceğimiz konuyu da girmeden önce size daha önceden işlediğimiz bir konuyu hatırlatmak amacıyla toplama işlemi yapacağız. Hemen biz ilk olarak bir soruyla başlayalım. Fakat bu soruyu çözmeden önce, ben çözmeden önce siz videoyu durdurun. Siz ilk önce kendiniz cevaplayın, daha sonra benim çözümümle karşılaştırır. Doğru ya da yanlış yaptığınızı görürsünüz. Hemen soruyu okuyorum. Hülya ve Songül dart oyununda yarışıyorlarmış. İki atış hakkına sahip olan bu oyunda Hülya sekiz ve dokuz sayılı atışlar yapmış. Songül ise yedi ve altı sayılarını vurmuştur. Bu oyunu kim kazanmıştır? Şimdi hemen sorumuzu tahtamıza, yani tahta gibi görünen kapımıza asıyorum. Hemen çözüme geçelim. Şimdi ilk olarak Hülya sekiz ve dokuz sayılı atışlar yapmış. Hemen yazıyoruz. sekiz ve dokuzu. Çocuklar, ben size öğretmiştim. Yan yana toplama işlemi yapabiliriz. Bu neye eşittir? Alt alta işlemi de yapabiliriz. Toplama işlemi de. Şimdi sekiz ve dokuz dedik değil mi? Şimdi hemen dokuzu avucumuzun içine koyuyoruz ve üzerine sekiz tane sayıyoruz. dokuz dedik. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet, üzerine sekiz sayınca tam on yedi yapıyormuş. Hülya'nın skoru on yediymiş. Toplam skor. Şimdi ise Songül'e geçiyoruz. Songül yedi ve altı vuruşlarını yapmış. Hemen yazalım. yedi artı altı kaç yapar? Bunu da hemen cevaplayalım. yedi artı altı, hemen yediyi avucumuzun içine koyduk. Üzerine altı sayıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Evet, on üç yapıyormuş. Hemen bunu da yap- yazalım. on üç. Şimdi birinci atış yanına yazalım. Hülya'ydı. Hülya. İkincisi ise Songül. Evet çocuklar. on üç mü on yediden büyüktür yoksa on yedi mi on üçten? Tabii ki de on yedi on üçten büyüktür ve böylece Hülya yarışmayı kazanıyor. Evet, burayı geçtik.
Şimdi hatırladığınızı umaraktan size bir soru sormak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu dersimizde materyalimiz var. Materyalimiz eldeli toplama işlemiyle ilgili. Ama on, materyale geçmeden önce size bir sorum olacak. Eldeli toplama işlemi sizde neler çağrıştırıyor? Aklınıza neler getiriyor? Videoyu durdurup düşünün, cevaplarınızı söyleyin ve sonra benim cevaplarımı birlikte karşılaştırırız. Evet, toplama işlemi deyince aklımıza en çok alışveriş geliyor değil mi çocuklar? Alışveriş yaparken kullanıyoruz. Birine para verirken veya alırken ya da birine bir miktar sayıyla sayılabilen eşya verince. Örneğin mesela ben dün kendi kümesimden sekiz tane yumurta topladım. Bugün de altı tane yumurta topladım. Toplamda ne kadar yumurta topladım? Mesela bu toplama işlemidir değil mi çocuklar? Evet, e, eldeli toplamaya geçelim. Materyalimizde size eldeli toplamayı somut bir şekilde göstereceğim. Umarım, yani eminim anlayacaksınız, ummayalım. Şimdi hemen size bu eldeli toplama işlemini sorularla, problemlerle göstermeye çalışacağım. Evet, bu sorumuzu çıkarıyoruz buradan. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ben size okuyorum. Ben çözmeden önce lütfen siz çözün. Videoyu durdurup siz çözün. Daha sonra benim çözümle karşılaştırıp doğru ya da yanlış yaptığınızı görebilirsiniz. Mert Türkçe dersinden on sekiz soru, matematik dersinden on altı soru çözmüştür. Mert toplam kaç soru çözmüştür? Evet, bu sorumuzu da tahtamıza asıyoruz. Şunun üzerine yapayım ki karıştırmayın. Bantladım. Evet, şimdi çözmeye başlıyorum çocuklar. Mert Türkçe dersinden on sekiz soru. Şimdi sizin için hazırladığım onluk ve birliklerim var. Onluk ve birliklerim neyden oluşuyor derseniz silikon mumundan. Hani şu silikon tabancasıyla yapıştırmalar yapıyoruz, e, tasarımlar yapıyoruz ya. Evet, onların bunlara silikon mumu deniyor. Onların silikon mumlarıyla sizlere onluklar ve birlikler hazırladım. İlk olarak kaç taneymiş? Türkçe dersinden on sekiz soru. Evet, bir onluğumuzu elimize alıyoruz. Fakat bu soruyu size sorayım. Evet, on sekizde kaç tane onluk, kaç tane birlik vardı çocuklar? Cevapları duyuyorum. Evet, sekiz birlik, on tane, bir tane de onluk. Özür dilerim. Bir onluk, sekiz birlik vardır. Şimdi birinci toplananımızda birler basamağına on sekiz sayısında sekiz tane birlik var dedik. Hemen sayıyoruz. üç, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz tane birliğimizi birinci toplananda birler basamağına yerleştiriyoruz.
Kaç tane onluğumuz vardı? Bir tane onluğumuz vardı. Onu da onlar basamağına yerleştiriyoruz. Ve birinci toplananımızı yerleştirdik. İkinci toplananımızda ne diyor? Matematik dersinden on altı soru çözmüştür. Peki çocuklar, on altıda kaç tane onluk, kaç tane birlik vardır? Evet, altı birlik, bir onluğumuz var. Hemen onları da getiriyoruz. Bir onluk, altı tane birlik. Hemen ikinci toplananda birler basamağına altı tane birliğimizi yerleştiriyoruz. Onlar basamağında bir tane onluğumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi sıra geldi topla, bu iki toplananı toplamaya. Birler basamağından başlıyoruz. Hemen birler basamağındaki birinci sayının birler basamağını ve ikinci sayının birler basamağını. Birinci birler basamağımızda tam olarak sekiz tane birlik var. İkincisinde ise altı tane birlik var. Bunları toplayalım çocuklar. Hemen avucumuza sekizi yerleştirdik. Üzerine altı sayıyoruz. sekiz dedik. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet çocuklar. İkisinin toplamı on dört yapıyor. Fakat bu on dört taneyi ben birler basamağında toplam yerinde birler basamağına koyabilir miyim? Hayır, tabii ki de koyamam. Çünkü birler basamağına birler gelir. Onluklar giremez. Çünkü onlara, onlara orada o kadar yer yoktur. O yüzden bu on dört tane silikon mumunu nasıl ayıracağız? on dörtte kaç tane onluk, kaç tane birlik vardır? Evet, cevapları duyuyorum. dört birlik, bir onluk vardır. Harikasınız çocuklar. Şimdi dört tane birliğimizi aldık ve birler basamağına yerleştirdik. Elimizde ne kaldı? Bir tane onluk kaldı. Buna ne diyoruz biz? Elimizde kaldığı için elde var diyoruz. Onu hemen elde var kutusuna koyuyoruz. Harika değil mi çocuklar? Orada bir tane ayrıyeten bir kutumuz var. Onun da adı elde var kutusu. Şimdi onlar basamağına sıramız. Ee, birinci toplamda bir onluğumuz var. İkinci toplamda da bir onluğumuz. Ne yaptı? İki onluğumuz var. İki onluğumuzu toplam kısmında onlar basamağına koyuyoruz. Ama koyuyor muyuz yoksa? Yoksa bir şey mi unuttuk? Bakıyoruz. Elde var kısmında bir onluğumuzu unutmuşuz. Onu da onlar basamağına koymamız gerekmiyor mu? Hemen onu oradan alıyoruz ve üç tane onluğumuz oluyor. Onu da onlar basamağına koyuyoruz. Ve kaç tane to- toplam kaç tane e, sayımız oluyor basamağımız? üç tane onluğumuz var. dört tane de birliğimiz ne yapar? otuz dört yapar. Cevabımız otuz dört çocuklar. Şimdi bunu yazıyla bir de yazalım.
Evet çocuklar, on sekiz Türkçe sorusu ve de on altı matematik sorusu topluyoruz. Evet, sekizde altıyı toplamıştık çocuklar. sekizde avucumuza atmıştık. Altından üzerine saymıştık. Ne çıkmıştı? Tamı tamına on dört çıkmıştı. Şimdi on dördü buraya yazdım. Fakat on dördü birler basamağına yazamam. Orada da konuşmuştuk. on dördün dördünü, yani birler basamağındaki dördünü ben birlere getirdim ve yazdım. Toplamda birler basamağına yazdım. Ve elimizde bir onluk kaldı. Bunu da ben götürüyorum. Onlar basamağının oraya şöyle yazıyorum ve yuvarlak içine alıyorum. Buraya almam nedeni toplarken bunu, bu onluğumuzu unutmamak için. Sırayla topluyorum. bir, bir, bir daha üç yapar. otuz dört. Yanına da soru çözmüştür diyelim. Evet, bu soruyu da geçtik. Hadi bir tane daha örnek yapalım. Daha iyi pekişsin diye. Evet, bu soruyu da sizlere okuyorum. Fakat ben cevaplamadan önce videoyu durdurun ve siz cevaplayın. Mustafa kırtasiyeden on sekizli boyama kalemi ve on beş tane resim kağıdı almıştır. Toplam kaç tane eşya almıştır? Hemen bu sorumuzu da tahtaya yapıştırıyorum. Ama bant elime yapıştı. Evet, kurtardım. Evet. Çocuklar siz çözün, sonra benim çözümümle karşılaştırın. Şimdi ilk verimiz, yani ilk toplananımız neymiş? on sekizli boyama kalemi almış. on sekiz tane de çocuklar kaç tane onluk, kaç tane birlik vardır? Evet, duyuyorum. sekiz tane birlik, bir tane onluk vardır. Hemen silikon mumlarımızdan sekiz tane birlik alıyoruz. Ve bir onluk alıyoruz. Toplamda ne kadar oldu? Birler basamağına sekiz birliğimizi yerleştirdik. Onlar basamağına bir tane onluğumuzu yerleştirdik ve ikinci toplanana geçtik. İkinci toplanandaki verimiz neymiş? on beş tane resim kağıdı almış. on beş tane de çocuklar kaç tane birlik, kaç tane onluk var? Evet, bir onluk, beş birliğimiz var. Hemen onları da alıp materyalimizde yerleştiriyoruz. beş birliğimiz toplanana birler basamağına, bir tane onluğumuz da onlar basamağına.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Toplamaya geçiyoruz. İlk önce birliklerimizi topluyoruz. Birinci birliğimizde sekiz birliğimiz var. İkinci birliğimizde beş tane birliğimiz var. sekizin üzerine beş tane sayalım. sekiz dedik. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Evet. Peki ben on üçü buraya koyamazdım değil mi? Birler basamağına on üç sığmaz. O zaman ne yapıyoruz? on üçte kaç tane birlik, kaç tane onluk olduğuna bakıyoruz. Evet, on üçte kaç tane birlik, kaç tane onluk var? Evet, üç tane birlik, bir tane onluk. Hemen üç tane birliğimizi alıyoruz. Toplamda birler basamağına koyuyoruz. Fakat elimizde bir onluk kaldı. Onu ne yapacağız? Elde var bir diyoruz ve onu elde kutusuna koyuyoruz. Sıra geldi onluklara. Evet, onlar basamağında birinci toplamda bir onluğumuz. İkinci toplamda bir onluğumuz. Evet, bunları toplamda iki onluk olarak koyuyor muyuz? Hayır, unuttuğumuz yine bir şey var. Evet, bunu unutmamalıyız çocuklar. Yoksa sorunun cevabını yanlış yaparız. O yüzden elde vardan bir tane onluğumuzu alıyoruz ve üç tane onluğumuzu onlar basamağına koyuyoruz. Toplamda neymiş? otuz üç tane eşya almış. Hemen tahtaya da onları geçirelim. Hemen kalemimi alayım. Evet. on sekiz tane boyama kalemi, on beş tane resim kağıdı almış. Şimdi çocuklar sizin için özellikle göstereyim birler basamağında ki eldemizi. Evet. Şimdi sekiz ile beşimi topladığımızda ne çıkıyordu? sekizi avucumuzun içine alıyoruz. Üzerine beş tane sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet. on üç. Bunu kırmızı kalemle yazacağım çocuklar. Şuraya on üç yazdım. Peki on üçü biz birler basamağının altına yazamayız değil mi? O yüzden on üçün üçünü yani üç birliğini alıyoruz ve bir onluğunu da onluk bölümüne koyuyoruz. Şuraya bir yazdım. bir, bir onluk, bir onluk, bir onluk daha ne yapar? üç onluk yapar ve otuz üç ne almış? Eşya almıştır. Evet çocuklar, bu soruyu da çözdük. Sırada bu materyalimizde, bu materyali kenara mı atalım?
Ha. Bu sırada mat- sıradaki materyalimiz e, nesnelerden çok artık kağıtlara, küçük kare kağıtlara yazılmış sayılarla yapacağız. Bu daha kolay olacak ve sizin öğrenmenizin gerçekleştiğini düşündüğüm için böyle yapacağım. Şimdi bunu önceki sayılarını boşaltıyoruz ve yeni bir soruya geçiyoruz çocuklar. Bunu sizin görebileceğiniz gibi şuraya asayım. Ama ondan önce bunun sapı düştü. Önemli değil. Tahtamızın arka yüzünü çevirelim ki üzerine işlem yapabilelim. Sağlamasını da yapabilelim. Hemen bantla yapıştırıyoruz. Bir tane bant keseceğim. Çok özür dilerim çocuklar. Buradaki bantlarım bitmiş. Neyse, böyle de duruyor bence. Hemen bunu asıyorum. Ve size sıradaki sorumu okuyorum. Evet, Beren diye bir teyzemiz varmış. otuz dört yaşındaymış. Dilan diye bir teyzemiz varmış ve o da yirmi dokuz yaşındaymış. Abla da diyebilirsiniz, teyze de, onlar alınmaz. İkisinin yaşları toplamı ne kadarmış diye bir sorumuz var. Bu sorumuzu buraya yerleştiriyorum. Evet, buraya yerleştirdim. İlk olarak Beren ablamız otuz dört yaşındaymış. otuz dört rakamlarını, yani üç ve dört rakamlarını buluyorum ve otuz dörtte kaç onluk kaç birlik vardır çocuklar? Evet, doğru bildiniz. dört birlik üç onluğumuz var. Hemen yerleştiriyoruz. Birinci toplananda dört birlik üç onluk. Umarım görebiliyorsunuzdur. Göremiyorsanız kamerayı yaklaştırın lütfen. Evet, sırada Dilan ablamızın yaşı yirmi dokuzmuş. yirmi dokuzda kaç onluk kaç birlik var çocuklar? Evet, dokuz birlik iki tane onluğumuz. Hemen koyuyoruz. dokuz birliğimiz. İkinci toplananda dokuz birliğimiz, iki tane onluğumuz var. Evet, girmiyor çocuklar. Evet, girdi. Şimdi birler basamağından toplamaya başlıyoruz. dokuz ve dördü topluyoruz. dokuzun üzerine dört tane ekleyelim. Hadi bakalım, dokuz dedik. on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç. Fakat on üçü biz birler basamağına yerleştirir miyiz? Yerleştirebilir miyiz? Bakın sadece bir kutucuk var. Sadece bir tane sayı sığabilir. O yüzden on üçü onluk ve birliklerine ayırıyoruz. on üçte kaç onluk kaç birlik var çocuklar? Evet, üç onlu, pardon, üç birlik bir onluğumuz var. Hemen üç birliğimizi yerleştirdik.
Fakat unutmuyoruz. Onluğumuzu kesinlikle unutmuyoruz. Onu da elde var kısmına yerleştiriyoruz. Bir tane eldemiz var. Şimdi sıra geldi onlar basamağına. Onlar basamağında toplamaya başlıyoruz. İsterseniz ilk önce toplananların onlar basamağını toplayıp elde varı ekleyebilirsiniz ya da sırayla hepsini birden ekleyebilirsiniz. Ben genellikle toplananlardakini topluyorum ve sonra elde ekliyorum çocuklar. üç, iki daha beş yapar, bir de elde altı yapar. Demek ki altı onluğumuz var. altı onluğumuzu buraya yerleştiriyoruz ve cevabımız altmış üçmüş çocuklar. Toplam yaşları altmış üç oluyormuş. Şimdi hemen bunun sağlamasını da yapalım. Yani yazarak yapalım. Evet, ne demiştik? Beren ablamız otuz dört, Dilan ablamız yirmi dokuz. Toplamları ne kadarmış? Şimdi dokuz ve dördü topladık. dokuzu avucumuza aldık. dört tane ekledik. Ne oldu? on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç. Fakat ne dedik? on üçün hepsini buraya yazamayız birler kısmına. Onlar ve bir, onluk ve birlik olarak ayıracağız. on üçte bir onluk, üç birlik var. üç birliğimizi şuraya yazıyoruz. Bir onluğumuzu da onluk kısmına yerleştiriyoruz. Sonra onlar basamağına geldik. Onlar basamağında bir, üç, iki daha ne yapar? altı yapar. Toplam yaşları nedir? altmış üçmüş. Evet çocuklar, eğer dersimiz burada sonlandı. Eğer anlamadıysanız dersimizi tekrar video izleyebilirsiniz. Yine anlamadıysanız annenize, babanıza, ablanıza, abinize, komşularınıza sorabilirsiniz. Yine anlamazsanız, yine takıldığınız yerler olursa lütfen benimle iletişime geçiniz. Ee, size internet üzerinden anne babanıza ya da sizin numaranız var, anne babanıza etkinlik kağıtlarını yollayacağım. Size etkinlik kağıdı da hazırladım. Onları lütfen çözünüz ve bu konuyu daha iyi pekiştirmenizi sağlayacak ve daha iyi öğrenebilmenizi sağlayacak. Evet, diyeceklerim bu kadar. Ee, sağ olun.